Selin nerede ki acaba?
Bakıyorum bu duruma çok çabuk alıştın.
Saçmalamaz mısın? Ben burada Selin'in sevgilisi değilim. Sahte bir olay bu.
Yok yok, sen çok çabuk kaptırdın kendini bu duruma ya. Sana şuradan bir çarpasım geliyor. Neyse, sakin olacağım.
Hoş geldiniz ya. Tam zamanında geldiniz. Annem bakmaya başlamıştı.
Ne yapıyoruz tatlım? Paltolarımızla birlikte yanımızdaki erkekleri de sana mı teslim ediyoruz?
Tuğçe yapma şunu. Mecbur kalmasam ben öyle söyler miydim? 2 dakika dans edeceğiz, ortalıkta görüneceğiz.
Tamam tamam hadi.
Sonra kaybolsak da olur.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Anneciğim, ne güzel dans ettiniz siz öyle.
Sağ ol Selin'cim. Biz açılışı yaptık, siz de artık Emre ile birlikte bir dans edersiniz.
Tabii ki, tabii ki değil mi?
Tabii ki.
İzninizle.
Tuğçe'cim, senin kavalyen yok mu?
Yok Güneş Hanım. Ben biraz içine kapanık biriyim. Hatta geri zekalıyım desem daha doğru olur.
Olur mu hiç öyle şey canım? Ali'cim hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ne haber?
İyi Aliş, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Hadi siz keyfinize bakın, görüşürüz sonra.
Nerede bizim mutlu çiftimiz?
Yapma Ali şöyle ya. Ya gecenin sonuna kadar böyle mi devam edeceğiz Aliş?
Mecburuz.
Ya Ali, ben sana bir şey soracağım. Sen hani geçen gece çok sarhoştun ve bana bir şeyler söyledin ya. Emre seni aldattı dedin. Bu doğru muydu gerçekten?
Saçmalama be.
Aa, müsaadenizle çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ali, gözümün içine bak da söyle. Hadi.
Ali. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selam Tuğçe.
Merhaba Haluk abi.
Biraz konuşalım mı?
Olur tabii.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Cesarete bak. Annem burada. Biz baş başa böyle dans ediyoruz.
Hey, bugün yılbaşı. Bir kaygılanmayı bırak.
Elimde değil. Belki de sen haklıydın. En başında söylemeliydik. Hepinizin gecesini rezil ettim.
Gece daha bitmedi.
Sakın yapma.
Daha ne yapacağımı bilmiyorsun ki.
Bilmiyorum tabii, bilmiyorum. Ama sen şimdi kötü bir şaka falan yaparsın.
Güzel. Bu sefer güzel bir şey yapacağım.
Ben de ondan korkuyorum ya.
Levent anneme evlenme teklif etti.
Çok güzel.
Yüzüğü de ben seçtim.
Of.
Vakit yaklaşıyor, kaçalım mı?
Nereye kaçacağız?
Çok uzağa değil. Gel.
Hey annem.
İyi eğlenceler size. Selin nerede Emreciğim?
Selin buralardadır diye buralardadır. Nazlı ile falan konuşuyordur ya.
<laughs> Dikkat et. Kapmasınlar sonra.
Yok canım. Hiç kaptırır mıyım Selin'i ben?